Arkadaşlar, Minecraft Kısayolları'nın yeni videosundan herkese selamlar. Bugün Minecraft'ta ne yapıyoruz? Nasıl bir komutumuz var? Neler yapacağız? Kısa yoldan neyi yapacağız? Yani şu anlamda bir kodla yine yapıyoruz. Zaten kanalımızın amacı bu. Bu videomuzda arkadaşlar Minecraft'ta nasıl tüm başarımları alacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Hemen isterseniz, dilerseniz hemen bir başlayalım arkadaşlar. Bakalım Minecraft'ta tüm başarımları nasıl alıyoruz? Arkadaşlar, öncelikle tabii ki de hemen T'ye basıyoruz ve slash işaretine tıklıyoruz. Ve burada bize hemen bize bir ekran gelecek. Buradan arkadaşlar Advancement yazıyoruz. Tabii en üstte de çıktı. Biz yine de klavyeyle kendimiz yazalım. Bakın Advancement diye yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar Grant diyoruz. Grant hemen burada zaten çıkıyor arkadaşlar. Revoke'la Grant. Tabii ki de biz Grant'ı seçeceğiz. Ardından arkadaşlar burada S diyorum. Kendime veriyorum. Ya da Swankbush'ta kendi nickim. Buna da verebilirim. Devam ediyorum. Ve arkadaşlar buradan burada seçenekler var. Buradan da Everything seçeneğini seçiyorum arkadaşlar. Ve şu anda kodumuz hazır durumda arkadaşlar. Şu anda Enter'a bastığım an kod çalışacaktır. Arkadaşlar bu arada şunu da değinmekte fayda var. Ben bu kodu zaten videodaki açıklama kısmına bırakır olacağım arkadaşlar. Oradan da kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Kopyala yapıştır biliyorsunuzdur. CTRL V ile yapıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit olacaktır. Hemen Enter'a basalım. Umarım aklınızda bir soru yoksa hemen Enter'a basalım. Dilerseniz arkadaşlar Enter'a bastık ve bütün başarımlar sıra sıra gelecek arkadaşlar. Ben şu anda oyunun sesini şu anda siz duymuyorsunuz fakat başarımlar sesi biraz fazla olduğu için ben videoda gözükmemesi için bütün sesini kapattım. Şu anda bayağı bir kalabalık var. Başarımlar sıra sıra ardı ardına geliyor arkadaşlar. Hemen bir isterseniz burayı bir hızlandırılmış bir şekilde izleyelim ve sonuca gelelim. Evet arkadaşlar, sonuca ulaştık. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni komutlarla yine karşınızda olacağım. Görmüş olduğunuz üzere burada bayağı fazla görev, başarım. Bunların hepsini sahip olduk arkadaşlar. Bunların hepsini siz de yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Umarım iyi bir şekilde anlatmışımdır, anlamışsınız arkadaşlar. Eğer sorunuz olursa yorumlar kısmında belirtmenizi çok isterim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.